Edirne'den Gazişehir Antep iline, dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı. Dünyayı dolaşıyor iyilik kervanı.
Bismillahirrahmanirrahim. İyilik kervanı olarak Afrika Çad'dayız. Bugün de Gülseren Can adına 30 adet ekmek dağıtım organizasyonlarımızdan yapıyoruz. Rabbim desteklerimize kabul ve makbul buyursundur. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Ya Allah, Bismillah.
Darda kalan mazlumlara yardım edelim. Garip yetim muhtaçlara umut olalım. Zulme maruz kalanlara umut olalım.
Ekmeklerimizden dağıttık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Muhtaçlara her daim kol kanat gerer. Mazlumların ahları dağları deler. İmkanları